Günümüz ilişkilerinde çok sık duyduğumuz bir söylem var. O da psikoloğa gittikten sonra çok değişti. Sadece psikoloğa gitmekle değil, kişi kendisini hayatın olağan akışına bırakmaya başlayınca bile değişimi kaçınılmaz oluyor. Yinelemek gerekirse değişim kötü bir şey değildir. Gelişim odaklı bir değişim herkese ve her şeye iyi gelir. Ancak şuna dikkat etmekte fayda var. Ruh sağlığı üzerine çalışan uzmanların toplum olgusunu gözetmeksizin danışanı sadece bir birey olarak ele almamaları gerekiyor. Yani toplumu oluşturan en önemli unsur olan kişiyi toplumdan soyutlamadan, istek ve ihtiyaçlarını topluma uyumlu hale getirerek incelemek gerekir. Sadece kişinin şahsi istek ve arzularını, hazlarını ele alırsak yalnızca id olgusuyla çalışmış oluruz. Toplumda yaşamanın gereği olan kural ve ahlaki yönelimlerden uzaklaşan birey bu sefer de sosyal çevresiyle sorunlar yaşamaya başlar. Her bulunduğu ortamda psikoloğu tarafından onaylandığı üzere ben biriciyim, ben çok önemliyim gibi söylemlerle yine kendisini daha farklı görmeye yönelir. Toplumun bir parçası olan bireyi sadece ahlaki kural ve ilkelerle de ele alamayız. Bu da yalnızca süper egoyu güçlendirir. İyi bir değişme ve dönüşme için seanslarımızda kullandığımız yaklaşım toplum içerisinde bireyi ayrıştırmadan önemseyerek sağlıklı egoya ulaştırmaktır.